Saygıdeğer katılımcılar, belediyemizin bulunduğu 2025 Taksim 85924 ihale kayıt numaralı fabrikasyon hazır beton alınması işi. İşimize teklif veren istekli sayısı 1, Sayın Prefabrik Sanayi Ticaret Anonim Şirketi. İşimizin yaklaşık maliyeti 3.083.530 Türk Lirası. İhalemiz elektronik ihale olması sebebiyle EKAP üzerinden teklifleri açacağız. 3.250.000 Türk Lirası. Tekrar diyelim, 3.250.000 Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı 97.500 Türk Lirası. İstekli elektronik geçici teminat sunmuş 100.000 TL tutarında 30.07.2025 tarihine kadar geçerliliği var. Gerekli değerlendirme tamamlandıktan sonra kesinleşen ihale kararı EKAP üzerinden isteklilere bildirilecektir. Katılım.